Çok yakında başlayacak yeni diziler. 1 numara Yıldızlar Bana Uzak dizisi. Dizinin başrollerinde Furkan Andıç, Burcu Kıratlı ve Gürkan Uygun yer alacak. Oldukça iddialı olan dizi ATV ekranlarında yayınlanacak. 2 numara Korkma Ben Yanındayım dizisi. Medyapım'ın üstlendiği dizinin başrolünde Gökçe Güneş Doğruöz yer alacak. Dizi hazırlıkları henüz devam ediyor. Dizi Fox TV ekranlarında yayınlanacak. 3 numara Yandaki Ev dizisi. Dizinin başrollerinde Burcu Biricik ve Cansu Dere'nin adı geçiyor. Dizinin konusu tam olarak belli değil. Dizi Star TV ekranlarında yayınlanacak. 4 numara Saklambaç dizisi. Son dönemde oldukça merak konusu olan dizinin başrollerinde Uraz Kaygılaroğlu ve Cemre Baysel yer alacak. Dizi Star TV ekranlarında yayınlanacak. Saklambaç dizisi yakında başlayacak. 5 numara Cennet-in Çocukları dizisi. Dizinin başrollerinde Ayça Bingöl ve Mesut Akusta yer alacak. Oldukça iddialı olan dizi yakında çekimlere başlayacak. Dizi TRT1 ekranlarında yayınlanacak. Videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.